İnternet üzerinden online olarak altın gümüş alıp satmak caiz midir? Fiziki olarak altın ve gümüş elimize geçmiyor. Sadece kağıt üzerinde gözüküyor. Bu caiz midir diyor. Malum sarf bahsi diye fıkıh kitaplarımızda geçer. Altın ve gümüşün özellikle alım satımıyla alakalı özel bazı prensipler vardır. Hadis-i şerifteki ifadesiyle yeden biyedin sevaen bi sevain. Elden ele olacak, yani peşin olacak. Sevaen bi sevain ve eğer cinsler aynı ise eşit miktarlarda olacaklar. Ribel fadıl diyebildiğimiz fazlalık efendim yahut alışveriş faizi diyebildiğimiz bir faiz türüdür bu. Bu kardeşimiz herhalde böyle bir arka planla hassasiyetle soruyor. İnternetten yaptığımız altın gümüş alışverişlerinde, alım yahut satımlarında altın elimize geçmiyor. Hazreti Peygamber Efendimiz bizzat yeden biyedin buyuruyor.
Bütün alışverişlerde kabız yani.
Eline geçecek. Bütün alışverişte de belki olabilir. Borç ödemelerinde vesaire.
Evet.
EFT yapılıyor, bankaya havale yapılıyor, eline geçmiyor.
Evet.
Yani hesabına geçmiş olması, sana ait bir hesaba geçmiş olması yahut senin tasarrufuna artık intikal etmiş olması durumu kurtarmaya kafi midir?
Şunu söyleyelim, bir kere satın alacağımız malın evsafını tam olarak biliyorsak, bu konuda hiçbir karanlık nokta yoksa. Çünkü internetten sadece altın alınıp satılmıyor, adeta her şey alınıp satılıyor. Alışveriş siteleri var. Kitap alıyor, ev eşyası alıyor, giyim kuşam eşyası vesaire her şey satılıyor internetten. Dolayısıyla satın alacağımız malın bütün evsafını biliyorsak detaylı bir şekilde. Şu kadar gramdır, şu renktir, şu ebattadır, işte ağacı şöyledir vesaire, ham maddesi böyledir gibi, şundan imal edilmiştir gibi bütün evsafını biliyorsak bir, iki, ödeme yapıldığında bize ya da karşı tarafa anında onun tasarrufuna geçiyorsa, istediği zaman karşıdaki insan o hesaba ulaşıp o parayı istediği gibi tasarruf edebiliyorsa, kullanabiliyorsa, bunda bir kısıtlama, bir sınırlama yoksa, evet, alışverişin, yani sanal da olsa alışverişin şartlarının tahakkuk ettiğini söyleyebiliriz.
Onu kullanabiliyorsa.
Esasen böyle bir durumda tabii işin yargı yolu gene açık olmak kaydıyla bir anlaşmazlık vuku bulduğunda tarafların birbirlerini ilzam edecekleri, kendilerini müdafaa edebilecekleri şeyler olmalı. Yani sözleşmeler, o alım satımla ilgili sözleşme anlamına gelecek şeyler olmalı o sitelerin ilgili yerlerinde.
Var zaten.
Vardır mutlaka. Dolayısıyla bir insan ben şu maddeye istinaden şöyle bir alışveriş yaptım ama sonuçta o maddeye aykırı bir durum ortaya çıktı diyerek kendini hukuken savunabilecek durumda olmalıdır. Bu olursa inşallah problem olmaz.
Evet.